Merhaba herkese. Bugünkü söyleşimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Benim adım Gencay. İzmir Fen Lisesi 2004 mezunuyum. Mühendisim. Bugünkü söyleşimizin konusu yurt dışında lisans eğitimi almak. Konuğumuz böyle bir şey başarmış Ebru Kaşıkaralar. Hoş geldiniz Ebru Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim çağırdığınız için.
Rica ederiz. Kendinizi tanımayanlar için tanıtır mısınız? Nerede lisans eğitimi aldınız? Şu anda nelerle meşgulsünüz?
Adım Ebru Kaşıkaralar. İzmir Fen Lisesi 2014 mezunuyum. Gencay Bey'den tam 10 yıl sonra mezun olmuşum. Lise sonrasında UC Berkeley'de IUR okudum. IUR, Endüstri Mühendisliği ve Yöneylem Araştırması. Üniversiteden sonra da akademiye yönelmek istedim. Bu yüzden de son 2 yıldır University of Chicago'da, onun işletme fakültesinde Chicago Booth'ta doktora yapıyorum. Alanım Operations Management. Bu aralar doktorayla meşgulüm. Genel anlamda teaching, research bu şekilde geçiyor hayatım.
İyi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Lisans eğitimini yurt dışında yapma fikri, bu ilham nereden geldi? Nasıl fikir edindiniz?
Fen Lisesi'ne başladığımda, Fen Lisesi tabii köklü bir okul ve çok fazla Türkiye birincisi çıkarmış bir okul. Kendi hani akademik anlamda kendini çok fazlasıyla ispatlamış bir okul. İlk başta tabii herkes gibi ben de okula başlar başlamaz bir panomuz vardı. Orada da böyle yurt dışına gitmiş mezunların başarıları asılıydı. Her öğrenci gibi ben de ilk başta gidip baktım. Orada celebrity mezunlarımızı tanıdım. Örneğin Alp Şimşek hocamız, Umut Varol Güneş, Deniz Yürek. Tabii hepsinin ortak özelliği olimpiyat yapmış olmalarıydı. Ben de acaba ben de denesem mi hani olimpiyat, etkilendim açıkçası onlardan. Bu yüzden ben de hani İzmir Fen Lisesi tabiriyle matematik olimpiyatı kasmaya başladım. Tabii ki olimpiyat çok fazla bir özveri gerektiriyor. Ben de gündüzlüydüm. Gündüzlü öğrenciler için daha da fazla özveri gerektiriyor. Çünkü geceleyin oluyor onun çalışmaları, akşam saatlerinde oluyor. O yüzden kalıyorsunuz, geceleyin ebeveyniniz gelip sizi alıyor, o şekilde oluyor. Tabii o dönemde İzmir Fen Lisesi'nde hiyerarşinin son demleri hala biraz yaşanıyordu. Ben de olimpiyat derslerine çok sıkı katılmak gerekiyor. Daha sınavları oluyor. Sınavlardan önce bir hazırlığı oluyor. Ben daha o hazırlık aşamasındayken bir keresinde fizik sınavım olduğunu söyledim. Oradaki bizi çalıştıran üst dönem öğrencileri. Onlar da fizik sınavıyla ders arasında bir seçim yapmam gerektiğini söylediler. Ben de tabii ki bir seçim yaptım ve sınavı seçtim. Çünkü sınava hazırlanmam gerekiyordu. Bu yoldan vazgeçmek zorunda kaldım, olimpiyat yolundan. Ama genel anlamda gençlere devam etmelerini öneriyorum. Eğer hani bu konuya baş koymuşlarsa. Sonrasında birinci sınıf bu şekilde geçti.
İkinci sınıfta Timothy Hoca fizik öğretmenim olarak geldi. O dönem hocalar dönüşümlü çalışıyorlardı. Fizikte Timothy Hoca ile tanıştım. Kendisiyle bir yarışmaya gittik. Belçika'da bir entrepreneurship adına bir yarışma vardı. İşte kendisi bizim mentorumuzdu. Türkiye'deki ayağında birinci oldum ben kendi grubumla. Bizi Belçika'ya çağırdılar. Sonrasında Timothy Hoca ile bu şekilde tanışıklığımız oldu. Bayağı işte yakın bir mentor-mentee ilişkimiz oldu. Birlikte ilk başta fizik projesi yaptık. İkinci sınıfın sonuna doğru olimpiyat için, işte proje olimpiyatı için. Sonrasında bu projeden sonra Timothy Hoca ile ilişkimiz işte gelişti. Kendisi beni Atatürk Lisesi'nde Benel Hoca ile tanıştırdı. Benel Hoca ile onların birlikte yaptıkları ortak projeler vardı. Biz de Benel Hoca, Timothy Hoca, ben birlikte bir ortak kimya projesi yaptık ikinci sınıfta. Hatta üçüncü sınıfa doğru. Bu proje çok başarılı oldu. İşte uluslararası proje yarışmalarına davet edildi. Birlikte onlarla iki kere Amerika'ya gittik. Bir kere New York'a, bir kere Houston'a gittik. New York'taki yarışmadan gümüş madalya kazandık. Houston'daki yarışmadan da bronz madalya kazandık. Bunlar hep üçüncü sınıfta oldu. Derslerle birlikte aynı zamanda götürmeye çalıştım. Tabii ki zor bir süreç. Ama hocalar genel anlamda anlayışlıydı açıkçası. Dördüncü sınıfa başlarken tabii ki üniversite sınavı stresi başladı. O dönem böyle bir şey çok fazla düşünmüyordum yurt dışına hazırlık anlamında. Ama o dönem Timothy Hoca gene Sabancı Üniversitesi'nin de Türkiye'de ayağı, işte iletişim ayağını kurduğu bir Asya Bilim Kampı'ndan bahsetmişti. Asya Bilim Kampı da Japonya'da bir kamp. Asya'daki önemli bilim adamlarını, Nobel almış bilim adamlarını davet ediyorlar. Genç öğrencilere işte bu bilim adamları ilk başta dersler veriyor. Ondan sonra da birlikte workshoplar hazırlanıyor, işte projeler hazırlanıyor, sonra da sunuluyor. İşte bana katılır mısın diye sordu. Ben de gene bir seçim yaptım. Bu sefer de seçimim <laughs> derslerden ziyade Asya Bilim Kampı'nda oldu. Ne zaman elime geçer Japonya'ya bir daha gitmek dedim. Bu yüzden de 4. sınıfın başında Japonya'ya gittim. Timothy Hoca ile gittik gene. Esas benim ilhamım burada oldu. Yani bu uzun girizgahın sonunda esas ilham yaşadığım an burada oldu. Bu yarışmaya, daha doğrusu bu kampa Türkiye'nin çeşitli okullarından 6 farklı öğrenci gelmişti. Lise çağındaki öğrenciler. Genel anlamda özel okuldan öğrenciler vardı, özel okullardan.
Bu özel okuldan gelen öğrencilerin çoğunlukla yurt dışına fokuslandığını gördüm. Hiç Türkiye'deki okulları düşünmüyorlardı. Ben de şöyle bir yaptığım projelere baktım. Onlarla biraz kıyasladım. Dedim benim de CV'm sağlam. Hani neden ben de şansımı deneyimeyeyim? Esas onları görmek birazcık bana ilham verdi. Çünkü öbür türlü Türkiye hani özel okullarda bu tarz danışmanlar var. Size biraz daha fazla rehberlik edebiliyorlar. Ama İzmir Fen Lisesi'nde bu tarz bir danışmanlık yoktu. Arkadaşlarımın hepsi üniversite sınavına hazırlanıyordu.
Bir sonraki sorumun da bir kısmını cevaplamış oldun aslında ama yani lisede ne tür başarılar elde etmek gerekir ki bunlar mümkün olsun du sorum. Yani çoğunu söyledin aslında. Eklemek istediğim bir şey var mı? Hani nedir bu kapının anahtarı nasıl açıldı? Hangisi daha kilitli ya da hepsinin birleşimi miydi mesela?
Şimdi şöyle, Türkiye'de tabii genel bir merkezi sistem yapılıyor. Genel merkezi sistem sınavı yapılıyor. O yüzden belli bir yol var. Hani sınavda başarılı olursanız iyi istediğiniz okula gidebilirsiniz. İyi bir okula gidebilirsiniz. Amerika'da ya da yurt dışındaki başvurularda genel anlamda kişilerin personal deneyimleri daha fazla rol alıyor. Yani benim bu başarıları yapmam herkesin bunları bu şekilde yapması gerektiğini göstermiyor ama genel anlamda bir formül vermek gerekirse bizim okuldan, İzmir Fen Lisesi'nden bu tarz bir okuldan başvurulduğunda hani matematik ve fen anlamında başarılı bir okulda tabii ki akademik başarınızın iyi olması gerekiyor. Bunu göstermeniz gerekiyor okullara. Onun haricinde proje ya da olimpiyatlarda iyi bir başarı almak gerekiyor. Yani uluslararası anlamda bir sertifika almanız gerekiyor. Hani herkesin kabul edebileceği bir başarı, bu tarz bir başarı almanız gerekiyor. Tabii ben başvurduğumda 4. sınıfın, daha doğrusu ilham geldiğinde daha 4. sınıfın başındaydım. Bu genel anlamda yurt dışına başvurmak için geç bir süreç. Çünkü başvurmaya karar verdiğimde zamanlamayı kaçırmıştım. Yani başvuru süreçlerini hazırlanmayı kaçırmıştım diyeyim. O yüzden kişilere hani bu konuya karar verip olabildiğince çabuk şekilde ne yapılması gerektiğini anlayıp bir an önce başvurmalarını, hani daha doğrusu çalışmaya başlamalarını öneriyorum. Genelde ikinci sınıfta başlanıyor. İkinci sınıfta başlanmaktan kastım hani yavaş yavaş SAT nasıl olur, nasıl çözülür, bu tarz şeylere bakmak gerekiyor. Ne tarz essayler yazılır, okullar neler ister. Bu anlamda çalışmalar yapılması gerekiyor. Tabii ki İngilizcenin iyi olması gerekiyor. Bu anlamda ilkokul ve ortaokulda ben Özel Türk Koleji'nden mezun oldum. Orada okudum. O yüzden İngilizce anlamında şanslıydım. Buna bir ek hazırlık yapmam gerekmedi. Fakat İngilizceniz iyi olsa bile SAT'ler ekstra bir çalışma gerektiriyor. Çünkü Amerikalı öğrencinin de İngilizcesi iyi, ana dili. Ama tabii ki onun da SAT ayrı bir çalışması gerekiyor. Nasıl bizde üniversite sınavında Türkçe soruları soruluyorsa Orada da onların üniversite sınavında da İngilizce soruları soruluyor. Anlam özellikle, kelime. Bunları bilmek gerekiyor. Bir ek şey de akademik başarının sonrasında extracurricular activity'ler çok önemli. Yani bir sosyal dayanışma, sosyal yardım içinde bulunmuş olmanızı görmek istiyorlar. Asosyal insanlar istemiyorlar. Bu yüzden bu tarz şeyleri CV'nizde göstermeniz önemli. Ben bunu nasıl sağladım? Bunu söyleyebilirim. Türkiye Görme Özürlüler Kitaplığı var, TÜRGÖK. İzmir'de hatta merkezi. Ben de burada Braille alfabesi öğrenmiştim. İşte görme engelli kişilerin parmaklarıyla okuduğu alfabenin nasıl klavyeyle yazılabileceğini öğrendim. İşte belli bir metodu var. Bunu öğrendikten sonra işte Türkiye'nin belli yerlerinde görme engelli olan lise öğrencilerine kitap bastım. İşte Türkçe kitapları Braille alfabesinde yazıp onları basıyorduk. Onların matbaaları vardı. Bu şekilde dağıtım yaptık. Onun haricinde de Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'nde birkaç kardelene fizik ve matematik dersi verdim. Bunların hepsi 4. sınıfta oldu. Yani kişinin bir anlamda üniversite sınavıyla bu tarz şeyler arasında bir hani seçim yapması gerekiyor. Bazen çok fazla zaman alabiliyor. Tabii ki hani çok doyurucu yani insanı. Özellikle kardelenlere yardım etmiş olmak beni çok mutlu etmişti. Hatta öğrencilerimden bir tanesi şu an Amerika'da işletme okuyor. Kendisi yani hiç öyle bir şartı yoktu. Şartları gayet hani onun aleyhineydi. Ama kendisi bunu aştı. Tabii benim hani bunda çok da ufak bir tuzum olduysa çok mutlu yani benim için. Bu anlamda çok doyurucuydu. Ama tabii ki öğrencilere hani bir karar vermelerini ve onun izinde gitmelerini öneriyorum. İkisini aynı anda yapmaya çalışmak kişiyi çok fazla yoruyor. Onu söyleyebilirim. Çünkü ben hem üniversite sınavına hem de bunu aynı anda çalıştım. Bayağı yorucu bir süreçti. Bu kadar söyleyeceklerim.
Tekrar tebrikler, ayrıntılar çarpıcı.
Teşekkür ederim.
Yine bir sonraki sorumun da bir kısmı anlatılmış oldu aslında ama daha bir başvuru süreciyle ilgili hani onlar nasıl işler? Bunu araştıracak olan kişilere anahtar sözcükler, işte web siteleri, önereceğiniz böyle bir checklist diyeyim <laughs> varsa onunla ilgili aklınıza gelenleri alabilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki en başta bu işin onlarda da bir merkezi sınav sistemi var. Tabii bizim gibi tek seferde yapılıp hani tek bir sonuç okullara yansıtılmıyor.
SAT'lere çalışmak gerekiyor. SAT'lerin birkaç aşaması var. Aynı bizdeki, yani benim zamanımda YGS, LYS vardı. Onlarda da bir genel sınav var. Bir de hani subject testler var. Matematik, fen, matematik, fizik, kimya, bu tarz. İlk başta genel testi geçtikten sonra genelde subject testler alınıyor. Gerçi ben girerken sistem biraz daha farklıydı. SAT'ye önem gösteriliyordu. Bu aralar pandemiyle falan daha az önem gösteriliyor. Hatta bazı okullar SAT requirement'ını tamamen kaldırdı. Ama tabii ki kendinizi ön plana çıkarmak istiyorsanız SAT'ye çalışmanız gerekiyor. SAT'ye çalışırken de genel anlamda hazırlık, ben hazırlık kursuna gitmedim. Genel anlamda hazırlık kitaplarından çalıştım. Zaten bizim İzmir Fen Lisesi'nde çok iyi bir hani matematik background'umuz oluyor, fizik background'umuz oluyor. Yani onların sorulan, o sınavda sorulan sorulara göre çok fazla bizimki advanced kalıyor. Onlara ekstra çalışmama gerek kalmadı. Genel anlamda İngilizce çalıştım. Kelime ezberleme bu şekilde geçti. Onun haricinde admissions ofisleri çok fazla kişilerin personal statement'larına önem gösteriyor. Bazı okulların spesifik soruları olur. 10 tane soru sorar, hepsine kısa cevap ister. Bazı okulların 2-3 tane uzun essay'leri olur. Genel anlamda kişisel hayat hikayenizi, işte bu başvuruyu yapana kadar neler yaşadığınızı, aynı sizin sorduğunuz gibi nelerden ilham aldığınızı sorarlar. Bu çok önemli çünkü en ana key pointlerden birisi bu. Bunun için de bir danışmandan yardım aldım. Yani illaki bir danışmandan yardım almanız gerekiyor. Özel okuldaki öğrencilerin İzmir Fen Lisesi'ne göre tek avantajı aslında bu. Hani bir rehber var, personal statement'larını değerlendiren bir kişi anlamında. İzmir Fen Lisesi'nde böyle bir danışmanlık yok ama ben İzmir Amerikan Koleji'nin danışmanlarından yardım aldım. Hani bir external resource gibi onlar bana başvuru materyallerini hazırlarken yardımda bulundular. Ama genel anlamda başvuruyu kendim hazırladım. Hocalarla konuştum. Çünkü bir referans mektubu gerekiyor. İşte iyi ilişkilerde olduğunuz hocaları seçiyorsunuz. Onlar sizin için referans mektubu yazıyorlar. Başvuru materyalleri önemli. Kişinin kendisini olabildiğince hani bir clear to the point bir şekilde anlatması önemli. Bu konuya baş koyan öğrenciler için de hani araştırmak isteyen öğrencilerin de öncelikle hangi okullarda, hangi ülkelerle ilgili, daha doğrusu hangi ülkelerle ve hangi okullarla ilgilendiklerini bulmaları gerekiyor. Bir liste oluşturmalarını öneriyorum. Oluşturduktan sonra da her okulun admissions page'ine girip okulların onlardan neler beklediği, ne gibi dokümanlar beklediğini, hani strong applicant'larda nelerin önemli olduğunu, işte GPA'in mi yoksa ne gibi hayat hikayeleri, genelde o tarz örnekler verilir. Hani bu tarz şeyleri biraz baz alıp kendilerini ona göre şekillendirmelerini öneriyorum.
Teşekkür ederiz. İngilizce olarak Amerika'nın dışında başka ülkelerde böyle bir imkan var mı? Hani İzmir Fen Lisesi'nde IB yok. Olamıyor da, ben araştırdım işte o konuyu. Yani olabilir teoride ama çok zor. Fizibilitesi yok yani.
Ama Robert College'de de IB yok.
Yani mesela işte zaten biraz da o yüzden hani
Aynen, bu bizi dezavantaja sokmuyor genel anlamda.
evet hani şey o anlamda harcı borcunu ödemiyor. Yani biraz baktık o konuya.
Aynen.
Şimdi hani İzmir dolayısıyla şey demek istiyorum. Yani İzmir Fen Lisesi'nin konjektürü belli. Bu durumda İngilizce olarak sadece Amerika'da mı imkan var? Yani Avustralya'da, Kanada'da, İngiltere'de öyle gidilebilir. Lisans için var mı?
Ben Kanada'ya da başvurdum. Kanada'nın kabul şartları hatta daha da kolay Amerika'ya göre. Yani daha az selektifler okullar. Onun için de SAT'ye başvurmam gerekmemişti. SAT'nin general testini almam gerekmemişti Kanada için. Sadece transkriptimi, işte zaten İzmir Fen Lisesi kendini belli etmiş bir okul. Siz de fen ve işte matematik derslerinden iyi almışsanız, kendinizi akademik olarak ispat etmişseniz, transkriptinizi yüklemeniz, işte referans mektuplarınızı yüklemeniz bile Kanada için yeterli oluyor. Onlar daha az seleksiyon gösteriyorlar başvuru sürecinde. Benim bildiğim kadarıyla, her ne kadar bu konuda çok uzman olmasam da Almanya'daki okullar içinde Türkiye'de bir yere girip kaydolup sonrasında Türkiye'deki kaydınızı gösterip Almanca seviyenizi de bir yere getirdiğinizde gösterebilirseniz Almanya'da da okuyabiliyorsunuz. Tabii Almanya'da undergrad genel olarak Almanca, İngilizce değil. Ama Amerika'dan ve Kanada'dan avantajı eğitim fiyatı çok daha uygun. Hatta neredeyse free. O yüzden tek avantajı bu benim bildiğim.
Teşekkür ederiz.
Ama Avustralya konusunda bir şey söyleyemeyeceğim. O konuda bir fikrim yok.
Yani biz de en azından ilham vermiş olduk. Avustralya'yı da merak edenler araştırsın İngilizce.
<laughs>
O kadar uzağa gitmeye o yaşta <laughs> razıysa insanlar.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim şey, özellikle İzmir Fen Lisesi'ni seçecek kişiler de izlerse diye ekleyeyim bazı şeyleri. Yani İzmir Fen Lisesi'nin bana en fazla, hani çok fazlasıyla kattığı şey network, arkadaşlıklar. Böyle kendimi İzmir Fen Lisesi öncesi eğitimim ve sonrasındakiyle karşılaştırdığımda hep böyle arkadaşlık olarak İzmir Fen Lisesi'ndeki gibi bir arkadaşlık ortamı insan bulamıyor. İzmir Fen Lisesi'nde size komik gelen şey herkese komik geliyor.
İşte zaten kişiler birbirinden öğreniyor. İzmir Fen Lisesi'nin en büyük avantajı o. Öğrenciler birbirlerine konuları aktarabiliyorlar. Birlikte daha fazla öğreniyorlar. Sonrasında İzmir Fen Lisesi'nin tabii herkes belli bir seviyenin üstünde olduğu için herkes iyi yerlere geliyor. Kişiler birbirlerini sonrasında da ileriki dönemde de destekliyor. Aynı şu an sizin beni desteklediğiniz gibi bu konuda. Yani örnek vermek gerekirse ilk okullara bu yurt dışına başvurmayı düşündüğümde işte şu an Alp Şimşek hocamıza e-mail atmıştım. Aynı ona şu an öğrencilere hani nasıl bir yöntem izlemelerini söylüyorsak ona da e-mail atıp hani ne yapmalıyım, biraz rehberlik gösterebilir misiniz diye e-mail atmıştım. Kendisi hemen bana dönmüştü. Hani çok etkilenmiştim, çok hoşuma gitmişti. E-mailimde geri dönüş olarak da umarım bir gün sizin öğrenciniz olabilirim demiştim. Hatta işin ilginç yanı bundan yaklaşık, yani o e-mailden yaklaşık 7 yıl sonra şu an onun öğrencisi oldum. Kendisi Chicago Booth'a geldi. Yani benim için muhteşem bir his açıkçası. İzmir Fen Lisesi'nin bana kazandırdığı kesinlikle o. Hani network anlamında kişiler çok iyi yerlere geliyorlar ve sizi destekliyorlar. Kimse engelleyici değil. Herkes okulun daha fazla duyulmasını istiyor. Ve arkadaşlıklar, kişiler birbirlerinden öğreniyor çok fazlasıyla. Bu şekilde. Yani herkese öneririm İzmir Fen Lisesi'ne gelmelerini. Her ne kadar kişisel zorluklar da yaşadım. Okulumuz yer değiştirdi. Hani normalde insan hani önermeyi beklemez ama ben çok fazlasıyla keyif aldım arkadaşlıklardan ve sonrasındaki network'ten. Bunu söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz. Bir kısmı düzelteyim. Benim başka İzmir Fenlilere yardım ettiğim durumlar olmuştur ama şu anda sen bize <laughs> yardım ediyorsun. Biz teşekkür ederiz. İzleyenlere de teşekkürler. Bir başka önemli içerik videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.